Yirmi liraya aldım. Benim ürünlerimde memnun kalırsın. Şu anda e, rağbet e, havaların soğumasıyla birlikte ıhlamura yönelildi daha çok. E, kış çaylarımız var. E, Trabzon'dan getirdiğimiz özel e, yayla çayı dediğimiz bitkimiz var. Çok etkili, gribal enfeksiyonlara karşı, vücut direncine karşı çok etkili. Ondan e, müşterilerimize tavsiye ediyoruz, veriyoruz. E, sonra kendi karışımlarımız var. Atom karışımımız dediğimiz on çeşit bitki karışımımız var. İçerisinde hibisküs, hatmi çiçeği, ada çayı, ıhlamur, e, kuşburnu, atom çayı dediğimiz hepsi bir arada olan karışımlarımız var. Bunları çok satıyoruz. E, ondan sonra Udi hindi yağımız var. E, koronada çok sattığımız Udi hindi yağı bağışıklığı kuvvetlendirir. Ondan satıyoruz. E, propolis kış aylarında vazgeçilmezidir. Propolis. E, e, tüketilmesi tavsiye ediyoruz. Sabahları aç karnına yarım çay bardak suya on damla damlatıp içilmesini tavsiye ediyoruz. E, bağışıklığını kuvvetlendiriyor. Öksürüğe, balgama, vücut direncini arttırmaya en önemli özelliği bağışıklığı kuvvetlendirmeye çok faydalı propolis. Onu satıyoruz. Ayrıca buna nazaran çocuklara yönelik karışımlarımız var. Bitkisel karışımlarımız var. Şu anda en çok tavsiye ettiğimiz, verdiğimiz kış çayı tüketiliyor. Karışımlarımız tüketiliyor. Ihlamur tüketiliyor. Bu tarz şeyleri öneriyoruz ve şu anda onlara rağbet var. Bal mesela Udi'nin tozumuz var. Bal da tabii tüketiliyor. Bal, kestane balımız var, çiçek balımız var, çam balımız var. Bunlar hep e, satılan ürünler kış sezonunda. Bunlar işte karışım, işte keçi boynuzu tozu, e, yanında zencefil, zerdeçal tozu bala karıştırıp e, onun kullanılma talimatları var. Onları söylüyoruz. Müşterimize bunlara rağbet göstererek alıp ve çocuklarına, kendilerine kullanıyorlar. Fiyatlarımız şu anda uygun. E, böyle iki yüz elli gram atom çaylarımız var mesela. Onların e, on beş T L'den satıyoruz. E, ıhlamurumuzun kilosu yüz elli T L'den satıyoruz. Paketler halinde yapmışız, on T L'den satıyoruz. Fiyatlarımız uygun, makul, on beş T L'den başlıyor elliye kadar karışımları yapıyoruz. Veriyoruz müşterilerimize. İnsan hasta olduktan sonra buraya geliyor. Daha önce halbuki ıhlamur içse, kuşburnu içse, kaynatılıp içse, kış çayı, atom çayı dediklerimizi onlardan versek onlara e, bağışıklığını her zaman daim e, yüksek tutar. Ne olur? Hastalanmaz. Gribal enfeksiyon yaşamaz. Bağışıklığı sürekli zinde tutar. Dinç olur. O yüzden hastalanmadan bize gelmelerini tavsiye ediyoruz.
Ihlamur içiyorum, kara çay içiyorum, her şeyi, kahvemi de içiyorum. Koruyorum kendimi.
Aktarlara geliyorum. Ihlamur çayı, zencefil, tomurcuk çayı alıyorum. İşte Böyle paketlerde karışımlar var, menisküs falan çayı diyorlar, bir şeyler var. Karışık bitki çayları. Onlardan kullanıyoruz. Çocuklara ıhlamur, limonlu ıhlamur içiriyorum. Bence ilaç kullanmak, ilaç kullanma taraftarı değilim. Böyle bitkisel ilaçlarla bence daha iyi korunuluyor. Vatandaşlara söylüyorum, bitki çaylarını içsinler. Ağrı kesici kullanmaktansa bitki çayları daha önemli bence.
Bilmiyorum. Ki şeyimiz kaldı işte. Takdir sizin.
Burada Droxlar var, bitki çayları var, biberiye çayları var, enginar çayları var, karaciğer temizliği bunlar. beş bin kalem üstünde çeşidimiz var. E, yağlar var. iki yüz elli üç yüz kalem yağımız var. Havalar soğudu. En çok, en çok önerdiğimiz burada kış çayımız var bizim. Soğuk algınlığında, hava mevsim geçişinde bu kış çayımız çok iyi geliyor. Bunu kullanabilirler. Ondan sonra, e, burada arı sütü zencefilli macunumuz var. Sabah aç karnına bunu kullanabilirler. Bu da çok iyi geliyor. Hem bağışıklık sistemini güçlendiriyor, hem hücreleri yeniliyor. Ondan sonra burada atam çayımız var. Bu sıcak suyun içine iki tane atılıyor. Bunu da kullanabilirler. Bunlar da çok iyi geliyor. Karışım pekmezlerimiz var. Bunları da kullanabilirler. Bunlar tam bu mevsim geçişinde herkes kullanabilir. En fazla burada kış çayımız tüketiliyor. Bütün bitkiler bunun içinde mevcut. Bu şekilde kullanılıyor yani. İçerisine biraz zencefil attırıyoruz. Biraz zerdeçal attırıyoruz kaynak suyun iç, demlendikten sonra. Biraz da bal attırıyoruz. Mesela güzel bir ferahlık veriyor. Her gün bir tane balı kapıda kullanabilirler. Hem omega almış olur, hem bağışıklık sistemini güçlendirir, hem hücre yeniler yani. Şu an en çok bağışıklık sistemi güçlendirici vatandaşlar bizden önerdiğimiz arı sütü, propolis, e, bal karışımı biz burada özel yap, getiriyorlar, yapıyoruz yani, karıştırıyoruz yani.